Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte RSI seviyesi, FK seviyesi, FD bölü FAVÖK seviyesi iyi olan ve grafiği de alım fırsatı sunan bir hissenin incelemesini yapacağız. İncelemeye geçmeden önce aranızda halen kanalımıza abone olmamış arkadaşlar varsa onların abone olmalarını tavsiye ederiz. Neden olayım diyenlere de aşağıdaki maddeleri okumalarını öneriyoruz. Evet, ayrıca yasal uyarı metnimiz de burada yer almakta. Şimdi hissemizin grafiğini açtık. Grafiğini açtığımız zaman bugüne geliyoruz. Bugünün en dip noktasına bir çizgi koyuyoruz arkadaşlar. Çizgimizi koyduk. Açık maviye boyadık. Seviyemiz kaç? 48,30. Bu arada hissemizin adı Arase kodlu Doğu Aras Enerji hissesi. Şimdi hissemizin bulunduğu yere çizgimizi koyduk ve sola doğru grafiğimizi kaydırıyoruz. Daha önce nerelerden geçmiş bu çizgi, ona bir bakıyoruz. Şimdi daha önce kapanış seviyesi olarak hissemiz 2024 yılının 9. ayının 12'sinde bu çizgiden geçiyor. Onun haricinde 2024 8. ayda da bu çizgiden geçmekte ve 2023'ün 12. ayının sonunda da bu çizgimizin üstünden geçmekte. Yani bizim şu anda bulunduğumuz yer önemli bir seviye ve yaklaşık 2024-2025 2 sene içerisindeki, son 2 sene içerisindeki en düşük seviyede şu anda hissemiz ve birkaç kere 1, 2, 3, 4 kere bulunduğumuz noktaya hissemiz dokunmuş. Burada sadece bir tane çıkıntı var arkadaşlar. O çıkıntının seviyesini de isterseniz verelim. Bazen kapanış değerlerini baz alır hisselerimiz, bazen de yapılan en dip noktayı, ince mumları da baz aldığı olur. İnce mumları baz alacak olursak en önemli seviyemiz 47,56. Kapanış değerini baz alacak olursak da 48,30 seviyesi. İkisi de zaten birbirine yakın seviyeler. Bundan dolayı hissemiz şu anda bulunduğu yerden yukarıya dönme potansiyeline sahip. Çünkü sağlam bir destek noktasında bulunuyor hissemiz. Yani bunun daha da altına gitmesi gerekirse maalesef aşağıda bulunan seviyeler çok daha aşağıda. Hemen bir çizgi çizmemiz gerekirse hemen maviye de boyayalım, okunaklı olsun. Çizgimizi çektik. Bu kısmın yani 2023'ün 9. ayının dip noktasına tekabül ediyor. 43,95 seviyesi veyahut Daha da inerse 42,89 seviyesi. Yani hissemiz ya 42,89 seviyesine gitmeyi planlayacak ya da 48,30 ile 47,56'dan bir tanesinde dönüş yapacak. Zaten şu anda 48,30 seviyesinde beklemekte. Bu arada günlerden 3 Şubat pazartesi ve saatlerimiz 17.45'i göstermekte. İşte bu saatten sonra yarın sabah endeksin de nasıl açılacağıyla paralel bir şekilde ne olabilir? Endeksimiz pozitif açar ve günü pozitif kapatacak olursa, özellikle %1'in üstünde olacak olursa bu hissemiz mevcuttaki durumundan direkt yukarıya doğru yönelme potansiyeline sahip. Endeks sabah negatif açtı diyelim. Negatif açacak olursa hissemiz rahat bir şekilde 47,56 seviyesine de düşebilecek riske sahip. Yani bu iki seviyeden bir tanesinden artık tepki alıp yukarıya doğru hissemizin çıkmasını biz bekliyoruz. Ama her zaman bir dibin daha aşağısında başka bir dip noktası bulunuyor biliyorsunuz. Onu da zaten verdik. 42,89 seviyesi dedik. 42,89 seviyesine gelme ihtimali de yok değil diyelim. Onun dışında biz ne demiştik başlığımızda? RSI seviyesi, FK, FD bölü FAVÖK değerleri de güzel demişiz. O zaman isterseniz o değerlere bir bakalım. FK değerimiz 10 rakamının altında olmalı. FD bölü FAVÖK de 10 rakamının altında olmalı. Ne kadar çok altında olursa o kadar hissemiz cazip hale geliyor ve hissemizin lot fiyatı da ucuz kabul ediliyor. İşte gördüğünüz gibi hissemizin şu andaki mevcuttaki lot fiyatı gayet ucuz durumda. Ve RSI değerine bakacak olursak RSI değeri de 30 rakamına en yakın seviyede en cazip alım fırsatını sunmakta. Bu hissemizde de 32 rakamını görüyoruz. Yani alım fırsatı var diyor RSI indikatörümüz. Bu açıdan bakıldığı takdirde her iki şekilde de hem finansal yapısıyla hem de grafik yapısıyla hissemizde bir caziplik durumu söz konusu. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Hissemizin yarın yeşil yakıp yakmadığına bakacaksınız. Yeşil yakacak olursa da işi biraz daha garantilemek amacıyla hissemizin günü 51,25 seviyesinin üstünde kapatmasını bekleyeceksiniz. Diyelim ki saatleriniz 17.55'i gösteriyor ve hissemizin de 51,25 seviyesinin üstünde kapatacağı biraz kesinleşmiş oldu diyelim. O zaman hisseye giriş yapmak daha mantıklı hale gelmiş olacak. Evet, Arase kodlu Doğu Aras Enerji hissemizle alakalı söyleyebileceklerimiz bu kadar. Halen videomuzu izleyip de abone olmayanlar varsa abone olmalarını tavsiye ediyoruz. Beğen linkine de tıklarsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.